Arkadaşlar. Bugün her zamanki gibi Roblox oynuyoruz. Yüzümü göstermiyorum çünkü ayıp olur, saçımı kestirdim. Kel olan olduğumu düşünüyorsunuz ama hayır. Bunu mu oynasam? Yok. Ne oynayacağımı düşüneyim. Skibidi tuvalet oynayalım mı? Ne oynayalım arkadaşlar? Şunu oynaysak mı? Allah Allah. Bu. Bakalım. Bu aralar artık hiç bağırmayacağım. Kötü videolar oluyor sonra. Çok yavaş. Çok zor. Hop. Böyle yapalım. Öldüm. Bak be. Bedük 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 bedük. Böyle lollipoplar. O ne oğlum? Böyle sakız mı olur? Bu lan. Niye küçücük? He? Nereden düşüyorsun? Ya bu kadar basit. Aa, deniz. Niye ölüyorum ya? Uhu. Ali kontrol var yanında. Şaka yaptım, yok. Onun kanalını izliyorum da.
Hayır, varım.
Bu şarkıdan çok korkuyorum. Hani bu kadar kolay. Bu ne oğlum, bu şeye benzemiyor mu? Öyle! Ya ya ya! Sesinizi kısın! Bu ne oğlum? Hey! Yok kuşağı! Şimdi ne yapın biliyor musunuz? Sesinizi kısın. Ya çok güzel bir gün trenlere binerim. Hele açmayın sesinizi. Ya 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 ya. Ben trenlere binerim. Öldüm. Bunu öldüm. Vay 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 ya göbe çok. Şimdi sesinizi açabilirsiniz. Ne oluyor oğlum? Oğlum ben şeytana mı gittim? Haya huya fuça kutope. Haya huya. Ninja'ya giden varsa yorumlara yazsın. Oğlum bu ne, Kemal Kılıçlar mıdır? Siz hangi anneniz babanız hangi o Kemal Kılıçlar'a mı verdi oyu yoksa Sinan Oğan'a mı, Recep Tayyip Erdoğan'a mı? Yeah. Oğlum burada ama Babi oyunda biraz buranın şarkısı değişikti. Uy. Anam öleceğim. He. Çok iyi. Arkadaşlar özür dilerim. Annem şey yapıyordu da odayı düzenliyordu. Oo, çok iyi bir şarkı.
Ne yani? Wii, korona. Korona go. Korona. Beni niye hasta ediyorsun korona? Beni niye hasta edip öldürüyorsun? Korona niye bizi hasta ediyorsun? Korona niye bizi hasta edip öldürüyorsun? Bayağıdır video çekmiyorum değil mi? Köye gitmiştim çünkü. Köydeydim lan. Ali Kontrol de köydeydi. <laughs> Köyden ne sıkkındı. Whee! Oğlum bu ne? Horoz mudur nedir? Whee! Tekme attı. Whee! Bu ne oğlum? Firar mı? Vay be. B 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 B. Whee! Oğlum bu ne? Silahlı silah kadar. Whee! Ortada gideceğim. Ortada gideceğim. Whee! Ortada gideceğim. Ortaya geleyim. Çık çık puh. John Wick'i bilen var mı? John Wick. Anam bu ne? Oh. Dumdek de dumdek.
İşte oradalar. Çabuk peşlerinden koş.
Koşun kızlar koşun.
Vay. Vay. Ne arıyor ya?
Sanırım onlardan kurtulduk.
Yakaladım.
Hayır.
Artık hiçbir yere gitmiyorsun.
Koş.
Surrender. Ali Mehdi diye biri var mı o? Kolta var mı? Benim karakterimin adı Kolta. Çok iyi. Vay gibi. Ben YouTuber en iyisiyim. YouTuber'ın en iyisiyim. Yo şarkısı. Yo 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 yo. En iyi Ali Mehdi. Havalılar gibisin. Çok iyi. Ali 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 Eksi. Benim adım Ali Mehdi Eksi. Hiç kimse beni yenemez.
Artık koşamıyorum.
Ne bakıyorsun Ali Kontrol? Ne bakıyorsun Ali Kontrol?
Koşacağız.
Hayır işte bu artık kaçmak yok. Eğer korkmuyorsan bir savaş önerebilirim.
Vi vi.
Maalesef. Kim kaybederse sonsuzluğu kaybeder ve bir daha buraya gelmez.
Zıkkım.
Katılıyor musun?
Biz korkak değiliz. Aynı fikirdeyiz. Bir dans savaşı.
Zıkkım.
Biz dans edemiyoruz.
Ha, merak etmenize gerek yok.
Zıkkım.
Ben size çok şahane birkaç dans figürü gösteririm. Ve bu sayede biz kazanmış oluruz.
Ha. Wee. Arkadaşlar zor kurtuldum. Kurtuldum. Zor, zor zor kurtuldum. Sizin sayenizde. Sizi çok seviyorum. Ben oğlum. Karakterimi değiştireceğim. Karakterimi değiştirdim, göstereceğim. Benim çok iyi Roblox'larım var.
İşte bu.
Yapılacak ne vardı?
Kafana vurarım, düşersin aşağı. Kafana dınk diye vurar.
Oyun mu?
Kafana dınk diye vurar. Wow, wow, wow. İşte bu kadar basit yani.
Bugün yeterince egzersiz yaptık.
Çevrede çelik malzemeler için gideceğiz.
İşte bu kadar basit.
Yine dışarı çıkamazsın.
Ya oğlum ya ama.
Selena, bu hikayelere inanıyor musun? Hayır, hayır, hikaye değil haklısın.
Hipnotize etme var. Bu yalçın.
Söylemeden bir siren kafasıyım. 3 deyince uyacaksın. 1, 2, 3.
İşte siren kafaları yok. Şaka mı yapıyorsun? Tamam, kızma. Kimse bizi hipnotize etmeyecek. Hadi gidelim.
Ya arkadaşlar. Aa! Lan burayı başarayım. Size günü göstereceğim. Para para para. Bere bere bere. Bara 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 bare. Bara bara bara. Bere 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 bere. Zenginim, bankam var. Bankamdan geri çıkarım. Buralara gelirim. O kalan para şeyleri. Para para. Para para para. Bere bere bere. Para para para. Para para para. Para bere bere. Para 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 bere bere. Ne demiyor mu? Oğlum bu ne ya? Makas mıdır? Zıkkımın yonu. Zıkkım mıdır? Nedir? Zıkkım mı? Oğlum bu ne? 4 lira senin. Ya. Oğlum bu ne ya? Adamlar ölüyor. E bu kadar basitse söylesenize. Ne duruyorsunuz öyle? Bu kadar basit ya. Sizin için burayı da yapacağım. Oh bok. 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 Bok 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 bok.
Oo, gidebilirsiniz
Kenara mı?
Çok yok.
Bok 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 bok. Yani bu kadar zorsa niye söylemiyorsunuz? Bok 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 bok.
Tamam o zaman. Onu gidip kapatmaya çalışalım.
Bu bölümün sonunda
Dene bakalım.
Şimdi seni kapatacağım.
Kapatamazsın sen. Kapatamazsın.
Oğlum bu ne? Kulağımın zırını. Kulağımın zırını.
Ha ha ha.
Kulağımın zırını siktiniz. Ay özür dilerim küfür ettiğimin için ya. Bu ne oğlum ya? Bazı videolarda küfür ederdim biliyorum. Ve 7 yaşındayım. 6 yaşına başladım videoya. Ali Kontrol deme. Evet. Lan konuşsana seyircileri. Bir cevap ver Ali Kontrol. Bir cevap ver Ali Kontrol. Şimdi Ali Kontrol cevap versin.
Bu çok kötü kokuyor.
Selamun aleyküm.
Kusacağım, alın beni.
Vey. Televizyonda Venom çıkmış. Hadi. Bu bölümü geçince
İşte eliniz zaten.
sizin için hadi görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.